Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkurun üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. beş like atmadığınız zaman yine de ben devamını çekiyorum arkadaşlar. Bu serinin devam zaten son bölüm gibi olacak. Siz like atıp abone olmayı unutmayın ve hemen şimdi başlayalım. Şöyle bir başlayalım hemen. Zaten buralar en son buraya gelmiştik. Şöyle hızlıca geçelim burayı. Ee, burası birazcık sıkıntı gibi. Abi. Çok kaygan. Neyse. Geçtim, tamam. Of, geçtim, tamam. Orada inek var, ne alaka? Dur. İnşallah o düşmem. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ölüyordum az daha ya. Şimdi nereye? Gidiyor galiba. Çok az kaldı. Şöyle bir gidelim. Bakayım bir. Buralar niye böyle? Aa, buraya gireceğiz, tamam. Düşme, tamam. Daha daha baştayız. Oo, ne oluyor? Çok güzel lan. Yapmıştım da kaydı, dur dur. Tekrar yapacağım lan, çok güzel. Galiba parkurun sonlarına geliyoruz. Daha var ama. Burayı yaparken zorlanacağız mı bilmiyorum. Şöyle başlayalım bir. Koş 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 koş. Olmadı. Videosun diye siz de buraları görün. Eğer izlemeyeceksiniz ileri sarabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada benimle birlikte işkence çekmek isteyen varsa izleyebilir. Uf, ne oluyor ya? İki dakika bir dur, kendine gel. Kendine gel. Abi. Bak şu anda ileri saranları görebiliyorsun. Oğlum ne oluyor iki dakika bir? Isınmadım ki, direkt videoya geçtik. Normalde ben bunlardan önce birazcık antrenman falan oluyor. Baksana, normalde öyle bir şey olmaz yani, biliyorsunuz. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum, evet. Çok basit bir yere yapamam. Şurada sırf hareket deneyeceğim diye. Abi şunu yani şuradan şuraya yapmak çok kolay biliyorsunuz yani. Ne oluyor? İyi geçtim. Tam zaten buralar kolay. Ne geçtim ya? Oo, sakin. Çok güzel, tamam. Otomatik tıklama galiba bunlar. Dur dur dur. Abi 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 dur, sıkıntı buralar. O olmaz ki, asla olmaz. Asla zorlama bile olmaz. Abi bunun olma ihtimali yüzde kaç? A, imkansız. Abi. İmkansız. Zaten az kalmış parkur. İmkansız.
Şöyle gidelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyüyek birazcık ya. <gasps> Oo, salak. Hadi. Koş. Çok güzel, kusursuz. Hadi lan düşme. Düşmeden bir koşun. Abi olmaz olmaz, öyle bir şey yok. Bu ne ya, oraya kadar nasıl koşayım ben? Olmaz ki, baksana bu ne? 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 Tamam ya, bir daha ben bir şey demiyorum ya, yok. Bir şey deyince hemen nazar diyor. Baksana ya, bu ne? Belki de şöyle yapıyoruz. Belki de bunda bir alakası vardır. Galiba. Yani bunda çünkü ortalayabiliyoruz ya. Oldu. Oğlum çok değişik lan. Şu an değişik geliyor. Mobilde böyle oynayınca. Bu sefer en geriden geleceğim. Oldu oldu oldu. Geri zekalı. Gelsene işte buraya buraya. Abi ben burada bir hata var. Neyse atlamayacağım. Hile yap. Şunu yapıyoruz düzgünce. Şöyle ilerleyelim. Buradan şuna. Şöyle çıkalım hadi. Bitti galiba ya. Devamı gelecek. Ben hatta arkadaşlar hiç şey yapmayacağım. Bu da sizin için direkt birazcık daha devamını getireceğim. Sırf izlensin diye. Evet arkadaşlar, devamı geldi. Görüyorsunuz. Mükemmel bir değişim, evet. Yine yaptık yapacağımızı. Şöyle atladık ve tutturduk. Şimdi hızlıca şuraları yapalım. Böyle parkuru komple ben yapıyorum yani. Kimse yapmıyor. Burada ne yapacağız? Burada galiba ok ve yay kullanacağız. Evet, yay nerede? Yayı nereden bulacağız? Burada. Evet. Şöyle hemen atışlarımıza başlayalım. Ama görmesi çok zor. Ben hiçbir şey göremiyorum. Ateş var bir de ya. Yanan ok atıyoruz.
Şuradan açılmış lan. Nasıl gideceğiz? Abi zor. Abi zor. Verme şu zoru ya. Of, checkpoint verdiği yere bak. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Yine atladım son uçtan. Abi ama orası çok zor. Yaptım lan. Oğlum bu nasıl bir tutuştur denk geliştir bu ne ya? Harbi lan bu nasıl oldu? Bilmiyorum. Buraya nasıl gideceğiz? Abi yanıyorum. Önümü göremiyorum. Nasıl buradan atlanmaz ki aslında sıfır blok var. Bir piksel. Sön. Üf. Üf. Tamam söndük bak. Süper güçleri açınca sönüyorsun. Hmm. Geldim tekrar. Hayır yapma bunu. Ya uf. Keşke toplamasaydım hiçbirini ya. Açtım. Almıyorum. Düşmeye her ihtimal karşı. Yanmayacağım, yanmayacağım artık. Nasıl yanıyorum ya? Yeter lan. Korkan çocuğu olmaz. Şöyle. Şunları açık halde bırakalım. Burada ne yapıyoruz? Şunu mu yapıyoruz? Evet. Şöyle yapalım. Buradan sonra ne yap? Hayır, hayır. Niye oturuyorsun? Ya of. Ben niye bununla uğraşıyorum? Arkadaşlar ben anlamadım. Ben bunu kaç kere açacağım? Geçtim be. Yanmadan. Şöylece. Geçtik. Geçtik. Tamamdır. Ben orada nerede düşmüştüm ya?
Hele şükür. Geldik, tamam. Aa, burası imkansız ama. Yaptım. İlk defa imkansız başardım ha. Bunu da yaptım. Ve bunu da yaptım. Bitti. Abone ol, like at. Hemen bunu yap. Evet arkadaşlar, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölümün devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. yüz elli aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Destek verirseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.